Niyet ediyoruz. Ya Rabbi, etrafımdaki tüm kardeşlerim, sosyal medyayı takip eden, buradan acaba ben nasıl faydalanırım diyen herkes, bundan da sayfadan da haberi yok. Ya Rabbi sana dua edip de şifa isteyen tüm kulların, tüm boyuttaki kulların diye dua ediyoruz. Bak tüm boyuttakiler de. Sadece Allah-u Teala Hazretleri'nin burada kulu yok. Çok kainatta, işte çok alemlerde, dünyalarda kulları var. Hepsine niyet ediyoruz.
Mesela bir kardeşim yazmıştı daha önce bize Twitter'dan. Bir konuyla ilgili bir soru sormuştu. Mustafa Hocam'dan bu konuyla ilgili yardım alabilir miyiz demişti. Ben de cevap yazmıştım. Hani biz dua edelim, talep edelim, siz de gayret edin diye. Geçen tekrar cevap yazdı. Dedi ki rüyamda Mustafa Hoca'yı gördüm. Geldi bana tarif etti.
İşte bunun için de niyet ediyoruz.
<laughs> Yani
Yani şöyle bakın, bizim Rabbim bizim görüntümüzde size kullarını da gönderiyor. Bu bir kere bunu unutmayın. Bir diğeri de biz neye niyet ediyorsak Rabbim onu kabul ediyor ve onu dilerse de eder. Ona göre de size nüfuz ediyor aslında.
evet. Dolayısıyla yani fiziken yan yana olmuş olmanın, olmamanın çok bir esprisi yok.
Ama şu var bak, bizi ya da Murat bizlerden birini bu sayfayı takip etti.
Kişinin gayreti lazım.
<clears throat> Bizlerden birini gördü. Bak burası çok önemli. Burayı bir parantezde tutun. Bizlerden birini gördüyseniz, Rabbim gösterdiyse mutlaka bizim anladığımız ve videolarda bilgi olarak paylaştığımız konuların içinde bir yerde sizin şifanız var demektir. Onun için bizleri Rabbim ona gösterir.
Evet.
Onların bunları çok iyi incelemeleri lazım.